Verilen metinden hareketle Ceyda'nın aldığı kararlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kader ve kazaya iman konusunda çalışan sekizinci sınıf öğrencisi Ceyda kitabında şu ayeti okumuştur. Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazmış olmasın. Evet. Kader olarak yazdık. Daha kaza olarak ortaya çıktığında diyor. Daha önceden biz bunu zaten yazmıştık. Şüphesiz bu Allah Celle Celaluhu'ya göre kolaydır. Allah bunu elinizden çıkanı üzülmeyesiniz ve Allah'ın size verdiği nimetlerle şımar, şımarmayasınız diye açıklamaktadır. Çünkü Allah Celle Celaluhu kendini beğenip böbürlenen kimseleri sevmez. Ceyda bu ayeti okuyunca hayatta anlam hayatta anlamakta zorlandığı bazı olayların sebebini anlamaya çalışmıştır. Bu sebeple de bazı kararlar almıştır. Verilen metinden hareketle Ceyda'nın aldığı kararlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Hangisi yer almaz? Evet. Başıma bir musibet geldiğinde hemen isyan etmeyeceğim. Evet. Neden? Çünkü Allah bunu takdir etmiş, yazmış önceden. Bunu isyan etmeye gerek yok. O zaman ben kaza ve kadere iman etmişsem isyan etmek olmaz. Evet, bu kararı almış olabilir Ceyda. Bir başarı elde ettiğimde Allah Celle Celaluhu unutaraktan bunu ben yaptım demeyeceğim. Kibirlenmeyeceğim. Evet, ne diyor zaten? Kendini beğenip böbürlenen kimseyi sevmez. Evet, bu kararı da almış olabilir. Böbürlenmeyeceğim. Tamam. Zorluklarla mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğim. Evet. Asla vazgeçmeyeceğim. Yani bir zorlukla karşılaştığım zaman hemen bir kenara çekilme yok. Evet, buna da ulaşabiliriz. D seçeneğine bakalım. Kader karşısında çaresiz olduğumu ve hiçbir etkinliğim olmadığını anladığım için boşa çabaladığımı bilerek ümit var olmayacağım. Ha, bu kaza ve kader anlayışına zıt, ters bir şey. Allah nasıl olsa bunu yazmış, benim kaderimde bu da varmış deyip teslim olmak değil. Allah insana akıl ve cüz'i irade vermiş. Bunları kullanaraktan ne yapıyoruz? Kendi yapacak olduğumuz davranışlara yön veriyoruz. Çalışmalarımıza yön veriyoruz. Evet, yer almayan yukarıdaki ayetten çıkartılamayacak sonuç D seçeneği.
O karanlığı yarıp sabahı çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçeği, ölçüsü kıldı. Bütün bunlar mutlak güç sahibinin hakkıyla bilinen takdiridir, ölçüp biçmesidir. Verilen ayetten hareketle Allah'ın kainatta olmuş ya da olabilecek şeyleri sonsuz ilmiyle bilip takdir etmesi aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilir? Evet, Allah Teala'nın her şeyi belirli bir ölçüye göre, belli bir sisteme göre ortaya koymasına, takdir etmesine kader diyoruz. Bunların vuku bulmasına kaza diyoruz. Evet, yukarıdaki de ne diyor? İşte güneşin, ayın hepsi ince bir hesaba göre yapılması, bütün bunlarda mutlak güç sahibi Allah'ın külli iradesinin olduğu söylenmesi. Bunlara biz kader olarak bakıyoruz. Daha önceden yazılmış, çizilmiş olmasına. Böylece onları iki günde, iki evrede, yedi gök olarak yarattı ve her göğe kendi işini bildirdi. En yakın göğe kandillerle süsledik ve onu koruduk. Evet, gökyüzünü diyor ki biz kandillerle süsledik ve onu koruduk. Evet, günümüzde ne diyorsa yıldızlar işte o kandillerdir. Atmosferde nedir? İşte onu dünyayı koruyan bir tabakadır. Verilen ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Biyolojik yasalar, rızık, tevekkül, kaza. Evet, takdir-i ilahiye buyurmuş. Sonra o şekilde yaratması nedir? Kazadır. Önceden onu belli bir ölçü içerisinde takdir etmesine kader diyoruz. Onu yaratmasına ise kaza diyoruz. Doğru cevap D seçeneği. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyumsuzluk göremezsiniz. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak. Hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Verilen ayette vurgulanan asıl husus aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ın sonsuz rahmet sahibi olduğu, rahmetten daha ziyade kainattaki düzen ve ölçüden bahsediyor burada. Allah'ın rahmeti neydi? Bütün yaratılanlara eşit muamele etmesi.
Evet, ne diyor yukarıda? Evrendeki düzensizlikten uyumsuz bir şey göremezsin diyor. Evet, Allah'ın sadece Müslümanlara rahmet ettiği, hayır. Allah'ın göğü yedi tabaka şeklinde yarattığı, evet o da var. Allah'ın her şeyi bir ölçüde, ölçüyle yarattığı, evet. Tam göğü yedi tabaka üzerine yaratmış ama bir kere daha bak diyor. Hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Evet, her şeyi belli bir ölçüye göre, düzene göre yarattığından bahsediyor. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıdaki ayetlerden hangisi insanın yaratılışındaki ölçüye dikkat etmektedir? O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedir. Evet, bu gece, gündüz ve güneşin, ayın yaratılışı ile alakalı. Sizi yaratan, size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Evet, insanın yaratılması. Diğer seçeneklere bakalım. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Her şeyin kaynağı bizim katımızdadır. Evet, insanın yaratılmasıyla ilgili olan ayet B seçeneği. Sizi yaratan, size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Verilen ayette altı çizili bölümde insanı diğer varlıklardan ayıran hangi özelliğine değinilmektedir? Evet, akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye. Evet, düşünmek ve öğüt almak nedir? İradesine, aklına, konuşabilmesine, nefes almasına. Hayır, akıl sahiplerine, yani aklına. Düşünme nerede gerçekleşir? Akılda gerçekleşir. Evet, düşünüp öğüt alsınlar diye insanları ne yaptık? Bunu bildirdik diyor. Evet, onun için buradaki diğer varlıklardan bizi ayıran özelliğimiz nedir? Aklımızın ve irademizin olmasıdır. Yukarıda da akıldan bahsediyor. Yani akla vurgu yapıyor. Doğru cevabımız B seçeneği. Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimselerden olun. Verilen ayet toplumsal yasalardan hangisine işaret etmektedir? Evet. Adaleti ayakta tutun. Dürüst olmaya, kötü, kötülük yapmamaya, hakkı gözetmeye, iyilik yapmaya. Evet, adalet dediğimiz zaman hakkı gözetme.
Aklımıza geliyor. Hak, hukuk dediğimiz şey aklımıza geliyor. Doğru cevap C seçeneği. İnsan özgür iradesiyle gerçekleştirdiği her davranış ve sözünden sorumludur. Bu sebeple insan yaptıklarından hesaba çekilecektir. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi verilen metinden bahsedilen durumu açıklamaktadır? Evet, kim ne yaparsa, nasıl bir davranış sergilerse onun hesabını verecek. Öbür tarafta her birisi hesaba çekilecek. Yine ayet-i kerimede ne diyordu? Kim zerre kadar günah işlerse onun görecek, onun hesabını karşısında görecek. Kim de zerre kadar hayır işlerse onun da karşılığını görecek. Evet, seçeneklere bakalım. Aklınızı kullan, kullanmıyor musunuz? Evet, burada aklı kullanmaktan bahsediyor. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, sakın, yakınlara bakmayı emreder. Bu da adaletten bahsediyor. Biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları hak ve hikmete uygun olarak ve belirli bir ecel için yarattık. Evet, buradaki canlı ve cansız varlıkların her birinin belirli bir ömrü, süresi olduğundan bahsediyor. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir. Kim de kötülükte bulunursa zararı kendisinedir. Evet, yukarıdaki metnin kısaca özeti bu. Kim ne yaparsa kendisine yapmış olur. Evet, onun için doğru cevabımız D seçeneği. Ayın dolaşımı içinde konak yerleri, evreler belirledik. Nihayet o eğrilmiş kuru hurma dalı gibi olur. Yani hilal dediğimiz şekli alır. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Verilen ayetler aşağıdaki yasalardan hangisine örnek oluşturur? Evet, evrende Allahu Teala'nın koymuş olduğu yasalar var. Nedir bunlar? Fiziki yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar. Biyolojik yasalar canlıların büyümesi, çoğalması, beslenmesiyle ilgili yasalardır. Toplumsal, toplumsal yasalar toplumların meydana gelmesi, birbirlerine olan ilişkileriyle, işte günümüzdeki teknolojik gelişme, köyden kente göçün artması, bunlar her bireri Allah'ın koymuş olduğu toplumsal yasalardır. Biz bunlara sünnetullah diyoruz. Fiziki yasalar ise evrendeki her şeyin belirli bir ölçüye göre, belirli bir düzene göre yaratıldığı ve o şekilde devam ettiğidir. İşte güneş, ay belirli bir mesafededir. Mesela dünya ile güneş arasındaki mesafe veya güneş ile dünya arasındaki mesafe nedir?
Değişmez. Eğer biraz biz güneşe yaklaşsak sıcaktan yanarız. Biraz uzaklaşsak donarız. Öyle bir yani ölçüde yaratılmış ki birbirine zarar vermiyor. Ayla dünya arasındaki şey de öyledir. Her birisi belirli bir ölçüye göre yaratılmış. Ayet-i kerimede de bundan bahsediyor. Yani doğru cevap fiziki yasalar. Bunlar neden sonuç ilişkisine göre ilişkilendirip deneyle, gözlemle de ispatlanan yasalardır. Bunlar değişmez. Evet, Allah'ın koymuş olduğu yasalar değişmez. Günümüzde bilim de bunu ispatlamıştır. Doğru cevap B seçeneği. İnsanın doğuştan getirdiği bazı özellikleri vardır ve bunları seçemez. Bu özellikler külli irade alanında gerçekleşir. Evet, külli irade neydi? Allah'ın iradesi. Yani Allah isterse, Allah nasıl istemişse o şekilde. Bir de cüz'i irade var, o bizim. Bize ait, biz onları değiştirebiliriz. Yani bize ait olan irade. Buna göre insanın aşağıdaki özelliklerinden hangisi külli irade alanına gerçekleşir? Evet, külli irade alanında gerçekleşir. Davranışlarımızı biz değiştirebiliriz. Ahlakı yine biz değiştirebiliriz. Sözlerimizi biz şey yapabiliriz ama ırkımızı biz belirleyemeyiz. Ten rengimizi biz belirleyemeyiz. Ne zaman doğup ne zaman öleceğimizi biz bunları belirleyemeyiz. İşte biz bunları ne diyoruz? Allah'ın iradesinde olan şeylerdir. Biz buna külli irade diyoruz. Evet, külli iradeye biz müdahale edemeyiz. Ama davranışlarımıza, ahlakımıza, sözlerimize biz müdahale edebiliriz. Onun için yukarıdaki külli irade alanına giren cevap B seçeneği. Verilen ayette altı çizili bölüm aşağıdaki yasalardan hangisine örnek oluşturur? Gökten su indiren odur. Buyurdu ki işte biz her çeşit bitkiyi onunla bitirdik. O bitkilerden de kendisinden üst üste binmiş taneler bitireceğiz. Bir yeşil bitki, hurmanın tomurcuğundan sarkan salkımlar, üzüm bağları, zeytin ve nar bahçeleri meydana getirdik. Birbirine benzeyeni var, benzemeyeni var. Meyve verirken ve olgunlaştığı zaman her birinin meyvesine bakın. Kuşkusuz bütün bunlarda inanan bir toplum için ibretler vardır. Evet, burada Hangi yasadan bahsediyor diyor. Şimdi ne vardı? Allahu Teala'nın evrende üç yasası var. Fiziki yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar. Fiziki yasalar evrendeki her şeyin belirli bir ölçüye, düzene ve sisteme göre yaratıldığını ve bu şekilde var olduklarını, her şeyin yerli yerinde yaratıldığını. Biyolojik yasalar canlıların beslenmesi, çoğalması ile ilgili yasalar. Toplumsal yasalar ise toplumun, yani insanlar arasındaki ilişkiler, toplumsal toplumlar arasındaki ilişkiler, toplumların düzenleriyle ilgili yasalardır. Biz bunlara sünnetullah diyoruz. Evet, bunda bir değişiklik olmaz. Evet. Şimdi yukarıda bitkiler, yani canlıların, bitkilerin işte nasıl yaratılmasından bahsediyor. Onlar işte zeytin ve nar bahçelerinden, üzüm bağlarından, hurmalardan bahsettiği için, meyvelerin yaratılışından bahsettiği için yukarıdaki anlatılan, yani ayette anlatılan husus biyolojik yasalara örnektir. Evet. D seçeneği doğru cevap.